Evet arkadaşlar, şimdi önceki videoyu hemen şimdi bitirdim. Tekrar başlıyorum çünkü arkadaşlar şimdi çekeceğim ya. Ben akşama doğru çekemeyebilirim o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi kuşatma robotunun yanına gidiyoruz. Video geçmeden önce bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Her kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olunca da arkadaşlar zile tıklayarak videomdan haberdar olabilirsiniz ve başladık. Burada şimdi robot çıkacak arkadaşlar. Ben hemen robotun çıkışına gideceğim zaten. Abi bir robot çıkmadı. Öf. Ben direkt anlatayım arkadaşlar hikayeyi. Şimdi bakın burada bir robot var, tamam, bunun içinde. Mini minnacık bu küçültmüş. Sonra içinden çıkınca büyüyecek. Bunun içinden işte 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 işte. Ondan sonra işte bunun mesela bir video var ya arkadaşlar. Bir tane video veriyor. Veriyoruz, bir tane video oluyor yani. Pek sağlam olmuyor. Bir de ee, taktik. Bir bir taktiği. Bir bir taktiği de neyse. İşte hikayeleri bu. Ve kayıp etme hikayemiz bu. Of be, of be, of be, of be. Allah'ın cezaları. Seni iterim işte böyle kendi kaleme. Ay Allah'ın cezası. İyi gidiyorlar. <gasps> Yıldız güçlü ya abi. Ama sadece sekiz bit. Bakın arkadaşlar. Biz ona şimdi altı tane vida vardı. O da altı vida gücünde oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne yapacağım? Ah. Ah kalbim. Neyse arkadaşlar, şimdi şu maç bitsin de öyle bitireceğim videoyu. Bittiniz siz, bittiniz. Hapı yuttunuz. Onu almak isteyenler benden karşı karşıya gelecektir, haberiniz olsun. Abi o vidaları almayacaktım. Kaçın kaçın kaçın. Hay Allah, yedi gayvayı. Heh. O yedi vida vardı bu sefer. Yedi vida iyi geldi mi? Evet abi evet. Şimdi onları mekanik ağzımla yiyeceğim. Hi ha ha. Dedik arkadaşlar, onları mekanik ağzımla yiyecekmiş. Onları o mekanik ağzıyla yiyecekmiş. Oley! İşte budur avan dovan. Victory. Bir de sıkıntı şey değişmiş ya. Çok güzel olmuştu arkadaşlar. Oyunu keşke gitmeseydi ya.
Şöyle şimdi arkadaşlar böyle açılıyor. Dokun dokun dokun. Öyle oluyordu. Bir de arkadaşlar şu aksesuar on sekiz tane daha iyi oluyor. Yani iki katı. Bir de şu çok güzel. Çok hızlandırıyor. sekiz bitte neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalıma da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çana tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Ama ilk önce tı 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 dan. Ve arkadaşlar siz de bu kulübe gelebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. bin iki yüz elli amber. Tabi oyuncu çıktıkça olabilir. Ben bu kulübe play play kod arkadaşlar bakın. Play kod ödüllü turnuvalar oluyor. Kim? Neyse neyse. İşte arkadaşlar ben bu kulübe bu kulübü burada bir sayesinde tek hesaplaşmaya girdim arkadaşlar. Arkadaş oldum. Sonra bu takımına katıldım işte. Görüşürüz.